Yaptığı zaten yazıyor oraya. Başka bir cep telefonu açılmış. Yani Necip'in adına açılmış olan hesap Zorbay'ın da başına aynısı gelmiş. Hakem Zorbay Küçük'ün de. Yani oradaki telefon numarası Zorbay Küçük'ün telefon numarasının açılmamış. Telefondan onaylamamış yani. Çünkü onun telefon numarası yazmıyor ki. Necip'in de aynı.
Zaten denemiş Necip de mesela.
Tabii NECİP onu zaten direkt. Ben de Necip'e dedim ki NECİP o telefonu, orada çıkan telefonu sen şimdi savcılığa verdin. Ben bu konuda benim bir kabahatim yok. Benim kişisel verim çalınmış. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasını çaldırmış, çaldırmaması gerekenler çaldırmışlar.
Benimki TC numaramı kadar attılar diyorum ya her şeyi.
Şimdi o telefonu takip edeceksin. O dönemde kime aitse NECİP şimdi itibar suikastına karşı ona öyle bir kallavi avukatlar arasında para cezası, hapis cezası hepsinin peşine, ömür boyu onun peşine gidecek. O esnada kime aitse o gün o saatte bulunur bu. Şimdi o yüzden federasyon da bundan ders çıkaracak. Hem Zorbay Küçük hem NECİP hem de işte Ersin de aynısını söylüyor mesela. Ve diğer futbolcu kardeşlerimiz, unuttuğum varsa özür dilerim. Çünkü benim de başıma işte yazın ben çok meraklı olduğum için neyse ki bu işlere, futbolcular öyle değil. Futbolcu bakmaz benim orada hesabım var mı, şurada bilmem ne var mı? Hani bankaya para yattı mı yatmadı mı böyle bir şey yok. 3 ay 4 ay yatmaz, o zaman peşine düşer. Menajeri ilgilenir, danışmanı. Mesela hukuki meselelerle hiç alakaları olmaz. Onu söyleyeyim yani. Çünkü antrenmana gidiyorlar bütün gün. Şimdi haftaya böyle teknik direktörler çıkacakmış. Öyle açıkladı federasyon.